Arkadaşlar merhaba. 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi 2. Dönem 2. Yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk sorularla başlayalım. Arkadaşlar ilk sorularımız boşluk doldurma soruları. Ehl-i Beyt, Sıla-i Rahim, Kevser, Ebu Umeyr, İhlas, İsraf, Kubbe, Şerefe ve Minber kelimelerimiz var. 1. Peygamberimiz akraba ilişkilerine önem vermiştir. Sık sık onları ziyaret etmiş ve bir isteklerinin olup olmadıklarını sormuştur. Bize de nokta nokta yapmamızı tavsiye etmiştir. Yani arkadaşlar akrabalarımızı sormak, onlara değer vermek, yani sıla-i rahim. 2. Sahabe çocuklarından Enes bin Malik'in kardeşi nokta noktanın serçesi öldüğünde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu ziyaret etmiş ve şakalaşarak onu teselli etmiştir. Tabii ki kim arkadaşlar? Ebu Umeyr'i. 3. Onlar harcadıkları zaman ne nokta nokta ederler ne de kısarlar. İkisi arasında orta bir yol tutarlar. Nedir arkadaşlar bu? Ne israf ederler ne de kısarlar. 4. Nokta nokta suresi Mekke'de inmiştir. 3 ayetten oluşur. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresidir diyor. Nedir bu arkadaşlar? İhlas suresidir. 5. Nokta nokta camilerde minarenin etrafını çepeçevre dolaşan müezzinin çıkarak ezan okuduğu kenarları korkuluklu bölümdür. Nedir bu arkadaşlar? Caminin şerefesidir. B sorularımız arkadaşlar doğru yanlış soruları. 1. Hz. Muhammed'in Hasan, Hüseyin ve Ümame dışında Ali, Ümmü Gülsüm ve Zeynep adlarında torunları da vardır. Doğru arkadaşlar. 2. Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin Hz. Peygamber'in torunlarıdır. Babaları Hz. Ali, anneleri ise Hz. Muhammed'in en küçük kızı Zeynep'tir diyor. Hayır arkadaşlar, bu kimdir? Fatıma'dır. Yanlış yani. 3. Hz. Muhammed ve ailesi Allah'ın verdiği nimetleri kendilerine yetecek kadar kullanmış ve eğer fazlalık varsa bu nimetleri yoksullara ve ihtiyaç sahiplerine dağıtmıştır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. 4. Hz. Hatice Mekke'nin soylu kadınlarındandı. Üstün ahlakından dolayı kendisine El-Emin lakabı verilmiştir. Hayır arkadaşlar, El-Emin lakabı kime veriliyor? Hz. Muhammed'e verilmiştir. Yanlış. Ve 5.
Osmanlılar döneminde Mimar Sinan tarafından yapılan Süleymaniye, Mihrimah Sultan ve Selimiye camileri önemli mimari eserlerimizdendir ve tarihi mirasımızdır. Kesinlikle bu da doğru arkadaşlar. Arkadaşlar C sorularımız çoktan seçmeli sorular. 1. Aşağıdakilerden hangisi Kevser suresinin anlamına ait bir ifade değildir diyor arkadaşlar. Muhakkak biz sana Kevser'i verdik. Arkadaşlar bu surenin anlamlarından birisidir. Doğrusu sana kin besleyendir soyu kesik olan. Evet arkadaşlar bu da yine Kevser suresinin anlamındandır. Selam bize ve Allah'ın iyi kullarının üzerine olsun. Bu değildir arkadaşlar. Sen de Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Evet arkadaşlar bu da yine nedir? Kevser suresinin anlamlarını ifade eder. 2. Hazreti Peygamber kızı Hazreti Fatıma yanına geldiği zaman ayağa kalkar, onu öper ve kendi yerine oturturdu. Yolculuğa çıkacağı zaman aile bireylerinden en son onunla vedalaşır. Yolculuktan dönünce de ilk önce ona uğrardı. Bir baba olarak kızına Fatıma benim bir parçamdır. Onu sevindiren beni sevindirmiş. Onu üzen de beni üzmüş olur sözleriyle sahip çıkardı. Bu metinde vurgulanan temel konu aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Peygamber'in kızına olan sevgisi. B. Hazreti Fatma'nın babasına saygısı. C. Hazreti Peygamber'in ailesiyle ilişkileri. D. Hazreti Fatma'nın güzel davranışları. Arkadaşlar burada Peygamber Efendimizin kızına olan sevgisi vurgulanmıştır. 3. Bu metinde numaralandırılmış ifadelerden hangisinde bilgi yanlışı bulunmaktadır diyor arkadaşlar. 1. Minare müezzinin ezan okuduğu, sala verdiği şerefesi olan yüksek ve ince yapıdır. Doğru arkadaşlar. 2. Minber ise Kabe yönünü gösteren ve imamın cemaate namaz kıldırırken durduğu yerdir. Bu doğru değil arkadaşlar. 3. Vaaz kürsüsü camide vaaz verip cemaati dini konularda aydınlatan kişinin oturduğu yüksekçe yere denmektedir. Doğru arkadaşlar. 4. Şadırvan da cami avlularında bulunan üzeri kubbeli veya açık olan abdest alma yeridir. Yine bu da doğru. Dolayısıyla 2 yanlış, cevabımız B seçeneği. 4. Bu terimler aşağıdakilerin hangisiyle doğrudan ilgilidir diyor arkadaşlar. Şimdi kubbe, şadırvan, minber, mihrap bunlar tabii ki edebiyat değil, gelenek değil, dil değil. Neyle alakalıdır? Mimari ile alakalıdır.
5. Kelime anlamı süs ve zinettir. Hazreti Peygamber'in fiziksel özelliklerini, güzelliğini sade bir dille ve detaylandırarak anlatan eserlere denir. Açıklaması yapılan edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Tabii arkadaşlar bu nedir? Hilyedir. 6. Hicretten sonra Hazreti Muhammed'in yanına gelerek kızı Fatıma ile evlenmek istediğini söylemişti. Hazreti Muhammed bu teklifi cevaplamadan önce kızının fikrini sormuş ve Hazreti Fatıma'nın da razı olduğunu görünce bu evliliğe onay vermiştir. Parçada söz edilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar bu kimdir? Hazreti Ali'dir. Anne baba başta olmak üzere tüm akrabalar arasında güzel ilişki kurma, onları ziyaret etme, hal ve hatırlarını sorma, maddi manevi yardımda bulunma, gönüllerini alma anlamına gelir. Anlamı verilen kavram hangisidir? Arkadaşlar bu biraz önce söylediğimiz gibi sıla-i rahimdir. 8. Hazreti Muhammed torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin yanlış yaptıklarında onları uyarmış ve onlara doğru olanı yapmaları için öğüt vermiştir. Arkadaşlar kesinlikle azarlamamıştır. Bu ifadede Hazreti Muhammed'in özelliklerinin hangisine vurgu yapılmaktadır? A. İlme önem vermesine, B. İyiliği tavsiye etmesine, C. Adaletle davranmasına, D. İstişareye önem vermesine. Arkadaşlar tabii ki nedir? İyiliği tavsiye etmesine örnektir. 9. soru arkadaşlar. Bütün insanlar bana inanmazken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o beni doğruladı. İnsanlar yardımlarını benden esirgediklerinde o bana malıyla destek oldu. Hazreti Peygamber'in hakkında konuştuğu kişi aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar bu Hazreti Hatice'dir. 10. ve son soru arkadaşlar. İçinde Allah lafzının geçtiği dua ve temenni gibi çeşitli duyguları ifade için kullanılan bazı kelime, ikileme veya cümleler Türkçe'de yaygın olarak kullanılmaktadır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi bir işe başlarken kullanılır? İnşallah, alimallah, Bismillah, Elhamdülillah. Arkadaşlar bir işe başlarken Bismillah'la başlanır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.